Şimdi ne olduğunu anlatacağım çuvalı. Sayın Bakan, bu torbaya bakınca aklınıza hangi torba geliyor onu birazdan anlatacağım. Geliyor mu bir torba aklınıza? Şimdi çuvallama mı torbalama mı ne olduğunu size anlatacağım birazdan, sen de göreceksin. yirmi Ekim iki bin on dokuzda resmi gazetede Cumhurbaşkanı'yla o bölgeyi turizm alanı ilan ettiriyor. yirmi beş Mart'ta gördüğünüz şu yolu, şu yolu bakan bin dokuz yüz üç metrekare yolu planlıyor. Bakanlığın yetkisini kullanarak arsaya dönüştürüyor. Ve Hazine Bakanlığı'na ihale açtırıyor. bin dokuz yüz üç metreyi parseline katıyor yolu ve geliyor. Bu nasıl bir hızlı işleyiş? Ondan sonra buraları satın alıyor Sayın Bakan. Halkın yoluydu Sayın Bakan. Bakın halkın yolu. Buraya bakın da biraz sıkılın, sıkılın, sıkılın. Halkı yolsuz bıraktınız, kendinizi yol açtınız. Yolunuzu buldunuz orada, yolunuzu. Başkanı yol ihtiyaç diyor. Muğla Su İdare Kanalizasyonu diyor ki bu yaptığınız planda atık su terfi istasyonları diyor yolda kalmaktadır diyor. Bunların cevabını alıyor. Sayın Bakan geçen bütçede çıktı burada neyi anlattı? iki yüz elli milyon lira dedi Muğla'ya altyapı kanalizasyon yapısı yapıyorum dedi. iki yüz elli milyon bütçe ayırdım dedi. O iki yüz elli milyonu sırf bu atık yapıyı kurtarmak için ayırdın. Yine kendi oteline çalıştın Sayın Bakan. Bakan vardır bulunduğu makama güç katar, değer bak katar. Bakan vardır bulunduğu makamın gücünü kendi şirketine, parsellerine, yandaşlarına kullanır. Siz bunu yaptınız Sayın Bakan. Sizi kamunun mallarını kendi şirketlerinize peşkeş çekmekten dolayı burada bütçe konuşması değil, gelip burada halkın önünde evet ben bunları yaptım, ben istifa ediyorum, doğrudur bunlar demeniz lazım. Sizi istifaya davet ediyorum. Yok, eğer bunlar yanlış, bunlar yanlış bilgi diyorsanız bütün genel kurula hitap ediyorum. Buyurun bir araştırma komisyonu. Bu süreci baştan sona araştırsın. Yüreğin yetiyorsa gel ya istifa et ya araştırma komisyonu önüne.